Ne kadar düzgün aratmış olsam da görmüş olduğunuz gibi Beta, Movie Star Planet, Blockstar Planet'ten başka hiçbir şey çıkmıyor. Ve sanırım gerçekten kapanmış server. Ben de e, ne yapacağımı size anlatayım. Belki siz deneyince olur diye düşünüyorum arkadaşlar. E, yapmanız gereken şu. Blockstar'a giriyorsunuz. Bir server hesabı açıyorsunuz. Bir hesap açıyorsunuz yani. İsmi ne olsa olsun. Ondan sonra arkadaşlar kısmından Movie Star Planet'in e, kız maskotu olan, yani Pixi Star yazıyorsunuz. Ve ilk çıkan kişiye arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Zaten kabul etmeyeceğini, yani kabul edebilir de bilmiyorum. Her neyse. Ee, ona mesaj yazabiliyorsunuz. Daha sonra da oyundan çıktıktan sonra da gerçek M S P'ye giriyorsunuz. Ve gerçek M S P'de e, o Bonnie Star Planet'te açtığınız hesabı giriyorsunuz. Ve Pixi Star'la artık konuşabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani buydu. Siz deneyin. Olursa yorumlara yazın. Gerçekten yüzde yüz oluyor. Ben çok eski zamanlar denemiştim. Ve olmuştu. Ki şu an o hesabım çalındı. Ve gerçekten şu an çok az fama kaldı. yetmiş sekiz K. Her neyse arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.